Kısaca laf salatası.
5 tane video çekilmiş.
Peki 5 video nereden çıktı? Çünkü Altay bu tarihe kadar 19 ile ilgili toplam 5 videosunu kaldırdı. Evet, 19 ile ilgili 5 videosunu kaldırdı. Ama evladiyelik diye tanımladığı bu 6. videosunu kaldırmaya utanıyor ve kuyruğu dik tutmaya çalışıyor.
Şimdi bak, yok kitabı okumadım da yani <laughs> ayetin tefsirini çok okudum.
Okudun mu abi sen o kitabı?
Gürkan okudun mu bu kitabı? Okumadım ama başka kitaplar okudum. O halde Altay'ın bu kitabı yanlış olmalı demiştik. Altay 4. videosunu yarım günde çekti, montajladı ve yayınladı. Burada haklı olanın acelesi yok retoriğini kullanamadı elbet. Onun yerine başka bir retorik seçti.
Biraz daha böyle mevzunun özünü anlayacağınız evladiyelik tek bir video atmayı uygun buldum işin aslı.
Evladiyelik. Şayet bir kelebekseniz doğru bir tanımlama, çünkü bu videonun ömrü de 4 gün sürdü. Aslında yayınlandığı tarihte belliydi zaten uzun yaşamayacağı. Nereden mi belli? Evet, evladiyelik diye niyetlenip video çekmişti ama videosunu o kadar apar topar, o kadar aceleyle çekmişti ki videosunda çok önemli bir hususu daha önce gündeme getirdiği 19'da Müddessir Suresi ilişkisini anlatmayı unutmuştu. Nitekim bunu da videoyu yayınladıktan sonra fark etti ve o gün artık günün bitmesine ne kadar kaldı bilmiyorum. Apar topar 5. videosunu çekti ve yayınladı. Bunu da renk kalmadı, yeşille renklendirdim. Altay başka bir video çekerse onu da pembeye boyarız artık, dinleyelim.
Ve bundan sonra 19 ile ilgili video çekmeyi düşünmüyorum inşallah.
Hani eve bir usta çağırırsınız ve bir iş yaptırırsınız. Mesela işte banyoya fayans döşetirsiniz. İşi pek gözünüz tutmaz ve sorarsınız ya iyi oldu mu diye, usta abi der ya.
Evladiyelik
Sonra bir bakarsınız, aa gider yok. Usta gideri unutmuşsun diye telefon açarsınız.
Tabii madem oraya geleceğiz ve
Der, 2 dakikaya bir gider takar. Ama o giderin de eğimi yanlıştır. Su gitmesi gereken yere gitmez. En sonunda o evladiyelik denilen işi kırdırır ve yenisini yaptırırsınız ya, işte tam olarak o durumla karşı karşıya. Peki Altay kimin çevirisini eleştiriyor? Edip'in çevirisini. Altay'ın ekrana yansıttığı ve okuduğu Kur'an çevirisi kimin? Diyanet Vakfı'nın. Ondan sonra da Altay saman adam safsatası yapıyor deyince şahsa saldırı, et hominem, itibar suikasti diye yaygarayı kopartıyor. Tüm bu olanlar bir kamera şakası gibi geliyor. Yani hani bazı sosyal testler falan yapıyorlar ya. Gürkan işte sana bir test yaptık, seni biraz denedik, sinirlenecek misin diye. Tebrik ederiz, sinirlenmedin, al bu da ödülün diye bir yerden bir ödül çıkacak falan diye bekliyorum yani. O kadar ilginç bir durumda karşı karşıyayım. Bir kesit. Baktım, ilk gördüğüm şey videomdaki bu ekran görüntüsü oldum. Hah dedim, sonunda benim videomdan bir ekran görüntüsü aldığına göre saman adam dövmeyi bıraktı. En sonunda beni benim dediğim şeyler üzerinden eleştirecek. Ne kadar güzel bir şey dedim ama dakika bir gol bir adam şunu yazmış. Gürkan Bey açık yanlış budur. Levvaha levhanın çoğulu da değil, çoğulu elvah şeklinde gelir. Hayda, beni böyle eleştirmiş. Kısaca Altay beni benim söylemediğim şeyle itham etmeye bırakın. Bakın bize böyle haksız ithamlarda bulunuyorlar. Bu yaptıkları şey yanlış. Böyle suçluyorlar dediğim şeyle suçladı. Hem de bunu o videomdan, o bölümden kesit alarak yaptı. İlginç bir durum. Videonuzu izleyip cevap çekmedim. 19'culuğu yıllar önce Edip'in videolarında görmüştüm.
Genel kullanım deliller hakkında yazdım. Şu an izliyorum videonuzu. Hayda. Ama daha da acısı şu, bilmiyorsun çünkü henüz videoyu izlememişim ve altta da videonuzu izlemiyorum, şu an izliyorum videonuzu diye yazmışsın. Yani bu acelen ne? Yani o kadar acele ediyor ki adam videoyu açıyor, ekran görüntüsü ayırıyor, yayınlıyor, anında cevap yazıyor. Bizim ne dediğimizi, yani videoyu açmışım bir adam bir izle ondan sonra cevap yaz. Yani o yayınlamış olduğu videosunun altına bakın bu videoma itiraz edenler var, itiraz ediliyor. O itirazlarda cevabım budur diye bu tweetinin linkini veriyor. Dur daha videoyu izlememişsin arkadaş. Yani çok ilginç bir şey. İzlemediği videoya eleştiri yazısı yazabilecek kadar algıları kuvvetli bir arkadaştan bahsediyoruz. Ve evet bu arkadaş da haklı olanın acelesi yok diyor. İlginç bir durum. Şimdi işim gücüm yok. Hazır asker Altay'ın ne dediğini bekleyip videoyu yayınlar yayınlamaz izleyip cevap vermek, böyle bir şey yapmıyorum ki ben. Özet ve cevap bekleyen yerlerden sonra da hurufu mukattalar geliyor. Ya neden hurufu mukattaları özet ve cevap bekleyen yerlerden sonra aldı biliyor musunuz? Çünkü unuttu. Videoda anlatmayı unuttu. Bu ikinci evladiyelik diye çektiği videoda bunu da evladiyelik diyor çünkü. Neredeyse videoyu kapatıyordu. Aa dedi, bir saniye bunu söylemeyi unuttum dedi ve huruf mukattaları anlatmaya başladı. O kadar özenli çekti yani bu videoyu. Bu evladiyelik videoyu.
3-4 tanesi isim vererek, bir tane de isim vermeden video çekildi.
Hakkımda 3-4 tanesi isim vererek bir tane de isim vermeden video çekildi diyorsun. Çekildi. Durup dururken kendiliğinden zuhur etti bunlar. Derece normal. Düşünün, adam 19'u çürüten 2 video diye çok güvendiği 2 tane videosunu bana yolluyor. Yalnız bir hafta içinde çektiğim bir videoyla o iki videoyu ve kitabından bir bölümü kaldırmak zorunda kalıyor. Bu stresi düşünün. Tam o gün, bunu yaptığı gün, o çok güvendiği iki videosunu kaldırmak zorunda kaldığı gün apar topar evladiyelik bir video çekiyor ve onu yayınlıyor. Bir bakıyor, aa bu videoda önemli bir şey unutmuşum. Ve önemli bir şey unutmuşum dedikten sonra pat bir video daha yayınlıyor. Ama sonra bir bakıyor o videoda da bir sürü hata çıkıyor. Ben onun hatalarını deşifre ediyorum canlı yayında. Ve işte o streste o videosunu da geri çekiyor. Sonra ben diyorum ki dur acele etme, şuna da cevap vereceğim. Hayır diyor, cevap verme ona. O videoyu geri çekiyor. Gürkan senle tartışma yapalım diyor. Tamam diyorum. Hemen 2 gün sonra bir video daha çekiyor. O 2 gün sonra çektiği videoda benim 11 videomu izliyor. Ne ara izliyorsa. 3 tane kitap okuyor. Ne ara okuyorsa. Yani benim canlı yayını duyurmamdan yalnız 6 dakika sonra. Şimdi ben bu hızdan dolayı dediklerimi tersinden anlamış da diyemiyorum. Çünkü ortada dediğim bir şey yok. Yani adama art niyetli falan demiş değilim. Artı bakın ne diyor, anladığım kadarıyla art niyetli olduğuna dair 5. videonuzu çekeceksiniz. Arkadaş bırak ben videomu çekeyim. <laughs> Videoda sana art niyet diyeyim, ondan sonra beni eleştir. Çekmediğim videoda sana ne diyeceğimi nereden biliyorsun? Kaleci Altay vardı, bilir misiniz? Bir kaleci için refleksleri o kadar da hızlı değil diye eleştirilmişti bir ara. Ben eminim bizim Altay'ın refleksleri kaleci Altay'ın reflekslerinden çok daha hızlı. Bırak önce muhatabın sana art niyetli desin. Önce videoyu çeksin. Ondan sonra sen bana art niyetli dedin diye onu eleştir. Muhatabın videonu çekmeden sen daha videonu çekmedin ama çekeceğin videoda bana art niyetli diyeceksin diye eleştirme olur ya. Hayır, bu hız futbol için de fazla. Bizim Altay kalecilik de yapamaz. Çünkü daha rakibin topa vurmadan atlarsan Gol yer. Yani ortaokul hatta ilkokul düzeyinde Türkçe metin anlama becerisine sahip biri bu sözden böyle bir anlam çıkarmaz desem Altay muhtemelen yine şahsa saldırı, itibar suikastı, ad hominem diyecek ama desin, ne yapabilirim? Yani bu sözden bu anlam çıkmaz. <laughs> Normal bir insan 50. sayfadan ne yapar? 51. sayfaya geçerdim. Hani ben çok usul bilmem. Usul konusunda Altay iyidir de yani kitap öyle okunur değil mi? Yani bir sayfadan sonra bir sayfa çevirirsiniz değil mi? 50'den 51'e geçersiniz değil mi? Özellikle de konu bitmiyorsa. Peki Altay ne yapıyor? 51. sayfaya geçeceğine 162. sayfaya zıplayıp oradan devam ediyor ve ya Allah aşkına ortada bir tuhaflık olduğunu fark etmedin mi ya?
Hiç mi anlamadın oğlum? İnsan bilir ne yaşadığını ya.
Ne demek Altay argüman sırasıyla cevap verilmemiş? İlkokul çocuğu muyuz? Yani öğretmenim istediğimiz sırayla soruları cevaplayabilir miyiz? Hayır. 7'den başlanacak. 7'yi seviyorum ben. Kısaca şaka gibi. Ben onun videosunu oynatalım Uğurcu mantığıyla dakika dakika ele almışım. Onlarca hatasını göstermişim. Dediği her şeyin yanlış olduğu ortaya çıkmış. En basiti benim videomu montajlayıp yarısını yayınlayıp yarısını yayınlamayarak beni benim söylemediğim şeyle eleştirdiğini göstermişim. <laughs> Bunun karşılığında adamın dediğine bakın. Pişkinlikte zirve. Bu yüzden analoji ve retorik hamlelerle konuyu sıçratmaya çalışmak daha sempatik olacaktır diyor. Sonra adamın en başından beri söylediği ana tenkidlere cevap vermeden diyor alakasız yerlere cımbız atıp bakın bilmiyorum demenin cevap olmadığını ne demişti? Kendi ne yapıyorsa beni onunla itham ediyor diyor. Nitekim bazı gençler ha bak Gürkan daha mantık formasyondaki şey analojiyle cevap verileceğini bilmiyor diye Altay'ın tweetini retweet ettiler. Dediğini onlar da bilmiyor. Kimse ne olduğunu bilmiyor. Böyle bir şey yok. Ne demek mantık formasyondaki şey analojiyle cevap verilmez? Verilir arkadaşım. <laughs> Dünyanın her yerinde verilir. Felsefeciler böyle cevap verir. Ama en önemlisi lan ben bilmediğim konularda sıkıyorsam kuyruğuma 90 kere teneke bağlamışlardı diyor. <laughs> Bence epey teneke bağlandı ama farkında değil. Fakat benim taktığım teneke çok ses çıkartacak. Altay bile fark edecek bunu. İnşallah bu kısma bakıp Gürkan eski bir videoda 4 tanesi elifli geçiyor demişti. Bu videoda da 3 tanesi elifli geçiyor dedi. Ne dediği belli değil demez. Ben burada 3 tanesini aldım örnek olarak diyorum. Tamam mı? Ve Türkiye'de basılan mushaflarda kullanılan standart yazım bu. Peki şu meşhur vahid elifsiz yazılır söylemi nereden çıkıyor? Ona da bakalım. Şimdi ekrana aynı ayetleri Kur'an.com isimli internet sitesinden gösteriyorum. Aa, ne kadar ilginç. Bu sitedeki yazıma göre vahid sözcüklerinde elif harfi yok. Soru 1. Kur'an.com sitesi güvenilir mi? Bu site ülkemizde Suud veya Medine Mushafı olarak bilinen mushafı baz alıyor. Yani Arap ülkelerinde bu mushaf yaygındır. Herhangi bir Arap ülkesinde çoğunlukla kullanılan mushafı alırsanız vahidin böyle yazıldığını göreceksiniz. Yani elifsiz yazıldığını göreceksiniz. Müslümanlar arasında yaygın bir görüş vardır. Denilir ki dünyanın her tarafındaki Kur'an mushaflarında Kur'an'ın yazımı harfi harfine aynıdır. Tek bir harf değişikliği bile yoktur şeklinde halk arasında yaygın bir şehir efsanesi vardır. Ama bu şehir efsanesi pek çok şehir efsanesi gibi doğru değildir. Nitekim gösterdim. Bu basit örnekten de görebileceğiniz gibi kulağa hoş gelen bu bilgi doğru değil. En basitinden günümüzde bile Türkiye'de kullanılan mushaflarla Arap ülkelerinde kullanılan mushaflardaki bazı sözcüklerin yazımı böyle değişik. İşte Yezid el-Farisi denilen kişi kendini Haccac'a karşı böyle savunmuş. Demiş ki ya ben senin gibi Basra'da insanların okuma yazmayı çok iyi bildiği bir yerde doğmadım, orada büyümedim, orada yetişmedim. Yanlış okuyorum ve yanlış okumamak için de sözcükleri nasıl okunuyorlarsa o şekilde yazdım. Yaptığım tek şey bu demiş. Yani okunduğu gibi yazdım bu sözcükleri demiş. İşte Halife Osman bu mushaf hazırlandıktan sonra bu resmi mushafa uymayan mushafların yok edilmesi emrini veriyor. İlginç bir şekilde demek ki farklı mushaflar var. Nitekim bunu görmüştük zaten. İbn Mesud gibi sahabenin önde gelenleri ki İbn Mesud'un bir özelliği var. Allah Resulü Kur'an'ı şu dört kişiden alın dediği kişilerden biri İbn Mesud. İbn Mesud gibi sahabenin önde gelenlerinden biri hayır diyor. Osman'ın bu emrine uymayın. Ben kendi mushafımı vermem, yok ettirmem ve insanlara da diyor ki siz kendi mushaflarınıza sahip çıkın, koruyun, onları teslim etmeyin. Yani İbn Mesud Osman'ın tek bir resmi mushaf olması görüşüne karşı çıkan sahabeden biri. Şimdi ben Müslüman arkadaşlara, özellikle de hadislere itibar eden arkadaşlara soruyorum. Zamanda geriye gitseniz, peygamberin ölümünden 13 yıl sonraya gitseniz, peygamberin ölümünden 13 yıl sonra haşa Kur'an korunamamış ki Müslümanların elinde farklı mushaflar var mı diyeceksiniz? Yoksa şey mi diyeceksiniz, bir saniye ya, demek ki bizim Kur'an ile ilgili algımız doğru değil, farklı mushaflar olabilir mi diyeceksiniz? Veya tabii şunu da diyebilirsiniz, bu iki alternatifle sınırlı değilsiniz. Yok ya öyle şey olmaz, bu bilgi yalan yanlış bilgidir, doğru değildir mi diyeceksiniz. Ben o sizin probleminiz. Hadislere itibar eden sizsiniz. Bu rivayetler yanlış, bize rivayetler yoluyla yanlış bilgiler geliyor diyorsanız o zaman hadisler dinde kaynak değil deyince bize niye karşı çıkıyorsunuz derler adama. Yani adamlar eldeki veriler ışığında mushafları inceliyorlar ve diyorlar ki ya bu mushaflara eklenen harfler şu olsa gerek, o harfleri çıkartıyorlar. Çıkartırken muhtemelen bazı çıkartmamaları gereken harfleri de çıkartıyorlar. Kelimenin tam anlamıyla bir çorbaya dönüyor iş. Özellikle de elif harflerinde ve şu anda elimizdeki mushaf Osmanlı döneminde yazılan mushafla aynı mı değil mi aslında kimse bilmiyor. Komisyon kurulmuştu. Ebu Bekir zamanında komisyon kurulmuştu. Ne oldu Ebu Bekir zamanında kurulan komisyonda toplanan mushafa? Ona bakalım diyebilirsiniz. Haklısınız. Rivayetlere göre bu toplanan mushaf ölünceye kadar Ebu Bekir'de kalmış. Onun ölümünden sonra Ömer'e geçmiş. Ömer'in ölümünden sonra da Ömer'in kızı Hafsa'da kalmış. Peki Hafsa'dan sonra ne olmuş bu mushaf? İşte Emevi halifesi Mervan iş başına gelince Hafsa annemize demiş ki günümüzde yaygın olan mushafla ilk mushafın farklı olduğu şeklinde bazı şüpheler var. Sen demiş bana bu mushafı ver de ben şüpheleri ortadan kaldırayım demiş. İşte Hafsa annemiz vermemiş ama onun ölümünden sonra mushafı almışlar ve Mervan şüpheleri ortadan kaldırmış. Nasıl kaldırmış? Herkes bilir ki Orijinal eser ile orijinal eserden yapılan kopya arasında fark olup olmadığından şüphe ediyorsanız bu şüpheleri kaldırmanın en kolay yolu orijinal eseri yok etmiştir. Evet, Mervan da bunu yapmış. Şüpheleri ortadan kaldırmak için orijinal mushafı yaktırarak yok et. Şey gitti. Ebu Bekir zamanındaki mushaf gitti. Osman zamanında bir komisyon kurulmuştu. Bu mushaf dünyanın değişik bölgelerindeki Müslümanların olduğu coğrafyalara yollanmıştı, değil mi? Evet, öyle rivayetler var. Tabi rivayetler de karışık. Mesela o mushafın kopyalandığı biliniyor da kaç bölgeye yollandı? 4 diyen var, 5 diyen var, 6, 7, 8, 9 diyen var. Sayı bile belli değil. Önemli değil. Ya Osman zamanındaki orijinal mushaf veya Osman zamanında diğer beldelere yollanan mushaf, onlara bakalım deseniz onların da hiçbirisi elimizde değil. İşin özü bu. Mesela bunların bir kısmının ne olduğunu biliyoruz. En basitinden Osman zamanında Medine'de kalan ana mushafın ne olduğu hakkında bilgi sahibiyiz. Bu Harra vakası zamanında kaybolduğu biliniyor. Yani kastettiğim soru şu. Kur'an'daki sözcüklerin nasıl yazılması gerektiği vahiy ile mi belirtilmiş yoksa tamamen insanların takdirinde mi? Yani Kur'an Türkçe inseydi ve orada ağabey sözcüğü geçseydi biz ağabeyi ağabey diye yazsaydık bunun nasıl yazılacağı vahiy mi olacaktı yoksa ya ne fark eder canım, sen oraya ister ağabey yaz ister abi yaz. Ne yazdığın önemli değil miydi, değil mi? Bu çok önemli bir soru. Kur'an'ın yazısı da vahiy midir değil midir? Şunu diyebilirsiniz. Hadisçi arkadaşlar çok rahat şunu söylemeleri gerekir. Ya ne tartışıyorsunuz? Kur'an'ı bize Resul açıkladı. O halde bu bilgiyi de Resul verir demeniz lazım ama çok ilginç, Resul'den bu konuda da gelen bir bilgi yok. Şimdi ben soruyorum. Ne demiştik? İşte bir yerde bisim sözcüğü elifli harfiyle, bir yerde elifsiz yazılmış. Şimdi soruyoruz. Hepsini aynı yazsak, hepsini standart yapsak olur mu? Buna hadislerde bir cevap yok, biliyor musunuz? Şimdi Müslümanlar İncil'in tahrif edildiğini delillendirmek için İncil'e ait farklı yazımlar, farklı nüshalar olduğunu söylüyorlar ya. Doğru. Bunlar bugün elimizdeler ve Müslümanlar bakın yeryüzünde hiç farklı mushaf yok. Bu da Kur'an'ın korunduğunun kanıtı diyor ya. Var olanları yok ettiğiniz için olmasın. Müslümanlar Osman zamanından beri karşılaştıkları tüm farklı mushafları yok etmişler ve onlar şaz olduğunu iddia etse de hayır, Müslümanlar değişik bölgelerde bu Kur'an'ı okuyorlar, bununla namaz kılıyorlar, bunu kıraat ediyorlar. Yani bu farklı mushaflarla ilgili bir problem yaşamıyor Müslümanlar. Tabi daha düne kadar elimizde farklı mushaflarla ilgili somut belge olmadığı için biz bunu söyleyince sanki rivayetleri ben yazmışım gibi, sanki o tarihi belgeler ben uydurmuşum gibi, hani nerede nerede diye itiraz ediyorlardı. Evet, tek tük bir takım şeyler vardı ama onlar delil niteliği taşımıyordu. Fakat bugün Altay'ın da 19'u çürütmek için delil getirdiği Sana Mushafı buna dair elimize arkeolojik bir kanıt da veriyor. Çünkü Sana Mushafı çok eski bir metnin, çok eski bir Kur'an metninin silinip üzerine yeni bir Kur'an metni yazılmış hali ve bugünkü görüntüleme teknikleriyle alt metne ulaşılabiliyor. Ve alt metne baktığımız zaman bazı sözcüklerin farklı yazıldığını görüyoruz. Tek bir örnek vereceğim. 5.45 ayetinde Biz orada onlara cana can, göze göz, dişe diş şeklinde yazdık ibaresi var. Böyle bir ibare geçiyor Kur'an'da. Kimlere? Onlara geçiyor zamir. Onlar kim? İsrailoğullarına. Bunun İsrailoğulları olduğunu bir önceki ayetten anlıyorsunuz. Ama Sana Mushaf'ın altındaki ibarede biz onlara yazdık diye geçmiyor da biz İsrailoğullarına yazdık diye geçiyor. Şimdi benim açımdan sorun yok. Ha İsrailoğullarına desin, ha onlara desin, ne fark eder? Anlam değişmiyor denebilir. Ama konu bu değil. Konu Kur'an'ın ne olduğu konusu. Kur'an sadece anlam açısından mı Kur'an'dır yoksa anlam ve yazısı mı Kur'an'dır? Sizden ricam, konu Allah'ın ayetleri olduğu zaman lütfen din adamlarını dinlemeyin. Kendi kararınızı kendiniz verin. Allah'ın ayetlerini kendiniz inceleyin. Allah'ın ayetlerini kendiniz anlamaya çalışın ve o ayet geçerli bir ayet mi değil mi bu kararı kendiniz verin. Bu uzun upuzun videoda bunu anlatmaya çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur. Başka bir videoda görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.